Manevi gücünüzle, empati yeteneğinizle, o kocaman sevgi dolu yüreğinizle, yaratıcılığınızla, sezgiselliğinizle, özverili oluşunuzla bir büyü yaratma, büyünüzle, sihrinizle gerçeklikler yaratma zamanı gelmiş. Sihir sizsiniz. Hepimiz kendi yaşamlarımızın büyücüleriyiz. İyi büyü ya da kötü büyü. Olumlu konuşursak, olumlu davranırsak, olumlu düşünürsek, güzellikten yana, şifadan yana olursak her zaman şifa dolu, büyülü mevzular yaratırız elbette ki. Oluş biçimi, yetenekler, ilişkiler, projeler. Artık o güzel manevi oluşunuzun gücüyle, sezgiselliğinizle, insan psişesinden algılayan halinizle, insan güdülerini anlayan halinizle, dayanışma gücünüzle büyülü mevzular yaratma zamanı gelmiş. Büyülü bir oluş, büyülü ilişkiler, büyülü projeler, büyülü yetenekler. Uğurlu olsun.